Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Lina benden uzun zamandır civciv istiyordu. Zaten Lina'nın tek niyeti evi burayı böyle hayvanat bahçesine çevirmek. 2 tane kuşumuz var. Bir ara ördeğimiz bile vardı evde arkadaşlar. 2 tane ördek besledik. Kocaman yaptık onları. Ördek miydi, kaz mıydı ya?
Ördek besledik.
Ha, ördekti değil mi? Kaz değildi. Şimdi de civciv aldık. Bir kedimiz var. Şimdi bir de 2 civciv oldu. Yalnız Pamuk Dorin'den kuşları zaten zor saklıyoruz. Şimdi bir de civcivleri görünce ne yapacak bilmiyorum. Ben bunları çıkartayım o zaman. Önce şöyle bir gösterir misin Taner?
Çıkar bakalım.
Bir bakın arkadaşlar, tiplere bakın şunların ya.
Gösterelim. Civcivden de korkuyorsun be Rukiye.
<laughs> Civcivden de korkuyorum.
Nesi vardı onların?
Korkuyorum, bilmiyorum. Lina içeride, henüz haberi yok. Biz bunu aldık geldik arkadaşlar, göstermeden soktuk. Kese kağıdındakini de alışverişlerimizden bir şey zannediyor. Bunlar da biliyorsunuz yiyip içip hemen bırakıyorlar yani kakalarını.
<laughs> Kakalarını yapıyorlar.
<laughs> Halıları dedim kaka olmadan Lina görmesin, saklayayım sonra Lina'yı çağırırız dedim. Odasında o oyuna daldı. Ben birazdan alıp geleceğim onu, bunları bırakayım şimdi. Nasıl çıkacak bunlar ya?
Kese kağıdının içinde hava deliği var.
Yırtsam mı acaba?
Arka.
Dur yırtayım.
Nasıl? Bence yırtma.
Yırtayım ya. Hadi gel. Zaten birkaç gün bakacağız ya bu fıstıklara.
Bence Lina'yı çağır. Lina ile birlikte çıkartalım.
Biri fındık biri fıstık olsun. Gelin. Hadi çıkın be. Ay çok tatlılar ya gerçekten.
Bence Rukiye önce şeyi çağır. Lina'yı çağır, beraber çıkartırız.
Yok çıksın, Lina böyle ortamda görsün istiyorum. Biraz bekle.
Ha öyle mi?
Aynen. İn. Ay. Ay ay.
Tamam, dursunlar orada, dursunlar.
<laughs> Hayır ya, çıksınlar. Çıkın. Bir de bak sizin için bütün halıları topladım evden. Kafesinizi de hazırladım. Yeminizi de suyunuzu da her bir şeyiniz hazır tatlım. Lina ile oynamak kaldı. Hadi çıkın. Gel bakayım. Gel Allah'ım, şimdi bana o kadar çok güleniniz olacak ki içinizde biliyorum. Civcivden de mi korkulur? Ben korkuyorum, ne yapayım arkadaşlar? Korkuyorum yani. Yapacak bir şey yok. Hem çok seviyorum hem çok korkuyorum.
<laughs> Kaçıyor.
Çık kızım.
<laughs> Çıktılar.
Çık kızım. Hadi be, verin şunu. Anam geliyor.
Sana ne oldu?
Ay ay Taner bana geliyor.
Bağırma bağırma, bir şey yok.
Ha, geliyor bana geliyor. Dur dur gelme. Bir saniye kızım. Bir saniye. Gelmeyin. Ay ay ben nasıl geçeceğim?
Dur dur dur.
Ay hemen yaptı kakayı, gördün mü? <laughs> Bu ne ya?
Civciv.
Allah'ım.
<laughs> Onlar da çıkar çıkmaz hemen yaptılar.
Pis pis pisi. Pisi pisi mi denir bunlara? Ay bir tane daha.
Cik cik denir.
Ay bir tane daha. Ay! Ay.
<laughs> Ayaklarını da kırmızı giymişsin.
Nasıl kırmızı giymişim?
<laughs> Pembe giymişsin, ilgi çeker şimdi.
Ha, terliklerime mi geliyorlar? Tik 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 tik. Tiplere bak ya. Ay.
Geliyorlar bak.
Bir saniye, zıplar mı bunlar?
Geliyorlar. <laughs>
Zıplamaz. Bir dakika.
Çok az.
Nereye geliyor bu?
Zıplamazlar ya. Sen ayağını oynattın ya, ona geliyorlar.
Lina'yı getiriyorum.
Hadi getir.
Ay! Allah! Lina! Lina'cığım. Sana çok büyük bir sürpriz var.
Ne? Sürpriz mi? Geliyorum.
Koş koş.
Koş Lina koş.
Kedi yavrularını.
Yok artık civciv anne.
<laughs> Kedi.
Anne!
Oo, hemen Lina aldı eline bile.
Anne bu ne? Bu ne?
Çok tatlı değil mi anne?
Düşer düşer, düzgün tut kızım. Düşürme.
Bak bak burada, bunu da yalnız bırakma. Eline kaka yapabilirler Lina, dikkat et. Bir saniye anneciğim.
Gelin gelin. Hayır hayır kaçırma.
Lina şu kapıyı kapatalım. Lina dur, ben burada kaldım. Dur bir saniye. <laughs> Lina dur anneciğim. Lina yalnız bunları 2-3 günlüğüne aldık anneciğim bak, tamam mı?
Neden? Ama
Yok kızım, evde civciv beslenilir mi ya? Sen çok istiyorsun diye aldım. Göstersene.
bu hemen düşmek istemiyor.
Evet.
Aa, öteki yalnız kaldı, bağırmaya başlıyor.
Bir isim koyalım mı bunlara?
Lina biraz annene doğru git.
Ay çok çitliyorlar. Yine düşebilir oradan anneciğim.
Anne bunları birisi koyalım. Bunlar çok tatlıştı.
Evet anneciğim, isim ne olsun bilemedim ki.
Sakız olsun.
Bak bir tanesi Şakir olsun.
Hayır.
Vallahi bak biri Şakir olsun.
Hayır, hayır, hayır anne. İlk ben söyleyeyim. Bir tanesi sakız olsun, bir tanesi de kakao.
Sakız ve kakao mu?
<laughs> Bence çok güzel, ne güzel.
Anneciğim ne bir tanesi beyaz ne bir tanesi kahverengi, hiç değil.
Belli olmaz şu an, renklerini anlayamaz.
Dur alayım.
Anne civcivden de korkuyorsun. Alemsin. İyi ki sana çekmemişim.
İyi ki canım, iyi ki. Çok mutluyum. Senin bu hallerini gördükçe çok mutlu oluyorum ben. En azından Pamuk Dorin'e dokunup sevebiliyorum ama <laughs> bunlara onu da yapamıyorum maalesef. Dur dur. Ne? Ay Allah!
<laughs>
<laughs> Bir saniye.
Hoş geldin. Yeni evimiz.
Bak Lina, bence bunun ismi Şakir olsun.
Hayır.
Bununki de Hıdır.
Hayır.
Hıdır'la Şakir nasıl Hıdır?
Hayır anne.
Hıdır pek olmadı da Şakir olsun biri ya.
Ben Lina'nın ikilerini beğendim. Ben Lina'nın...
Sakızla kakao.
Evet, çok güzel.
Sakız.
Tamam, biri sakız olsun, biri Şakir olsun.
Sakız da kakao. Olur.
Teşekkür ederim.
Hayır. Bu sakız olsun, diğeri de Şakir.
Tamam, zaten o erkeğe benziyor tipinden. Tam Şakir.
Horoz. O horoz olacak herhalde.
Ne?
Horoz.
Oh!
<laughs>
Anne tam ısırmıyor bu. Anne tam ısırmıyor.
Tamam bir saniye, bir saniye annem. Şöyle götür birazcık da.
Anne elimi emiyormuş gibi.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bunlar ne kadar çok bağırıyor böyle.
Evet, annesini arıyorlar herhalde.
Acıkmış olabilirler mi bunlar? Ben bunlara kafes almıştım. Getireyim ben onları arkadaşlar. Bir kafe...
Ay
Aa! Pamuk Dorin bunları görünce ne yapacak? Acayip merak ediyorum. Hemen kafeslerini getireyim. Pamuk Dorin bunu bu şekilde yer çünkü.
Evet, hemen kafese koyalım.
Kafesine koyalım. Ondan sonra Pamuk Dorin'i getirelim.
ay şu an çok rahat ediyor.
Aynen.
Şu an bu çok rahat ediyor babişko.
Yalnız şunun yürüyüşünü bir çeker misin?
Evet.
Tipe bak ya. Gel kızım gel. Şakir.
Şakir yürü.
Şakir.
Gel Şakir, gel Şakir.
<laughs>
Pis pis değil kızım.
Şakir.
Elini. Lina.
Şuradaki kakaları bir sileyim de.
Evet, bir sil onları.
Bir de bu çıktı. Allah'ım çıldıracağım. Dur.
Arkadaşlar nasıl tuttum Bakar mısınız?
Evet, dikkat et düşmesin kızım.
Tamam, eteğime koyayım o zaman.
Sen sarı, onlar sarı oldu kızım. Ne oldu? Ne arıyorsun? Ne?
Kardeşini arıyor.
Geliyor şimdi, kafesinize koyacağız, rahat edeceksiniz.
Bu Lina isterse eve her türlü hayvanı sokacak kapasiteye sahip arkadaşlar. Gerçekten öyle bir duygu sömürüsü yapıyor ki Lina.
Baksana tiplere.
Şimdiki hedefi de maymun. Şimdiki hedefin ne Lina'cığım? Hangi hayvan gelecek bundan sonra?
Maymun. Anne maymun çok istiyorum. Yalvarırım.
Bir maymunumuz eksikti. Yakında o da gelir. Siz hiç merak etmeyin.
Vay!
<laughs>
Ne oldu? Dudağını mı ısırdın?
Hayır ısırmıyor ki bunlar.
Dudağınız.
Sadece
Yiyecek zannetti.
Gagaladı.
gagasını gagalıyor.
O onu şey zannetti bak. Bir şey, çiçek zannetti.
Aa! <laughs>
Hangisi Şakir'di, ben karıştırdım.
Şu Şakir elimdeki, diğeri de sakız.
Sakız. Ha.
Aha.
Nereden anladın?
Çünkü boylarından Hı?
Aa, birinin kanadı beyaz Lina. Bak, sakızın kanadı beyaz.
Aa evet. Şakir'in şeyi de.
Sarı.
Evet sarı.
Hı hı.
Dur dur dur. Dur kızım. Ona bir şey yapma, tamam. Tamam kızım. Tamam mı kızım benim? Kızım benim. Akıllı kızım benim. Aşkım benim. Ay seni de seviyorum Şakir.
Şimdilik buna koyacağız arkadaşlar. Birkaç gün burada misafir edeceğiz. Arada balkona da çıkartırız. Orada bir gezerler, dolaşırlar. Sonra buraya yine yerini alırız. 2-3 gün sonrasında da Lina'nın hevesi geçince, Lina'nın pek hevesi geçmez de hayvanat bahçesine bırakırız.
Hayır.
Anneciğim evde civciv beslenilir mi ya?
Anne bir tanecik dokun ne olur ya.
Anneciğim dokunabilir miyim bilmiyorum ki ya.
Dur ben sana birazcık yaklaş.
Yok yaklaştırma, dur ben dokunmaya çalışayım. Elleme. Bir dokunmaya çalışayım bakayım.
Dokun dokun.
Yok dokunmadım.
Pamuk Dorin'e de öyle yapıyordun, alıştın işte.
Pamuk Dorin ama direkt dokunabildim, şöyle sevebildim. Bunlara yapamıyorum. Ben bunlardan korkuyorum ya. <laughs> Bakalım kime gelecek. Uhu. Sakız. Sakız daha uyanık ya. Şakir'den. Şakir ayakta uyuyor.
O horoz herhalde.
Horoz. Lina koy.
Koy Dorin'i getirelim. Dorin bir şaşırsın bunları görünce. Ne yapacak acaba?
Hadi bakalım ne yapacak Dorin.
Dur.
Burayı da temizleyeyim ben hemen.
Şakirciğim. Şakir. Gir kızım.
Heh, onu da koy kızım.
Şakirciğim. Gel.
O da sakız.
Sakızcığım gir bakalım kızım.
Heh.
Yemini suyunu da getirelim sonra.
Evet, yemle suyunu da getirelim bir de arkasından.
Dorin görsün de öyle ondan sonra yapalım onu.
Tamam, Dorin'den sonra hadi.
Ben Dorin'i getiriyorum.
Dur önce kakayı silelim, dur.
Ben Dorin'i.
Oh, yeriniz rahat herhalde. Beğendiler. Ha, yem arıyorlar. Birazdan. Birazdan geliyor yeminiz.
Dorin de ayakta uyuyor, kıyamam ya.
Dorin geldi. O da yeni uyanmış belli.
<laughs> Bakalım ne yapacak, göstersene.
Bırak bakalım Lina.
Aa, bir anda gözlerini açtı bak şimdi.
Allah. Ah, geri gitti.
Hiç yaklaşma Lina.
<laughs>
Aa, civcivden korkan kedi.
İnceliyor şu an.
Ne geldi? Ne geldi anne?
Civciv mi geldi?
Annem aa, hiç ilgisini çekmedi.
Aa, Dorin ilgilenmedi. Aa, kokularını alıyor. Kokularını araştırıyor.
Ne oluyor?
Bak şimdi gözetlemeye başladı.
<laughs>
Sen öyle onu orada okşarsan o uyur. Bir bırak, ne yapacak görelim.
He. Anneciğim seni çok seviyorum. Bana civciv aldığın için, pamuk aldığın için çok teşekkür ederim.
Oy yerim ben seni. Yerim ben seni, yerim. Ama bu son. Öyle maymun istiyorum bilmem ne bitti. Ne maymunu?
Hayır anne, bu eve bir maymun gelecek yoksa ağlarım.
Maymun gelirse ben evden gitmek zorunda kalırım. Hadi bunlar neyse de maymunu hayatta sokamam ben buraya.
Ben de bakamam.
Ben bakamam.
Anneciğim çok istiyorum. Lütfen civcivim de konuşsun.
Bak şimdi duygu sömürüsüne geçtik işte. Anneciğim anneciğim.
<laughs> Senin numaracı.
Sus, sahte. Sahte ağlamalar bunlar. Lina tut.
Oh, düşecek düşecek. Canım Şakir. Birazcık gezdireyim. Ben sakız alayım, tamam?
Lina her an omuzuna çişini bırakabilir yani. <laughs> Gerçekten. Hadi bunları koyalım artık bir tane.
Hayır, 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 hayır. Hayır koyamayız anne. Hayır, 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 hayır.
Bunlarla mı uyuyacaksın bugün?
Evet. Anne ben bugün bunlarla uyuyacağım. Vallahi dayanamam.
Yok artık, sen bunları uyurken ezer geçersin kızım. Bir de bunlar seni uyutmaz ki, cik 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 deyip duruyorlar kuş gibi.
Durun.
Bakalım acıkmışlar mı? Diğerini daha Şakir ayakta uyuyor.
<laughs> Şakir ayakta.
<laughs> Al anneciğim, koy onu da yerine.
Şakir kaçıyor. Şakir köşeye sıkıştı. Hoppala Şakircik.
Aferin. Bakalım yiyecekler mi?
Anneciğim çok ama çok teşekkür ederim. Benim güzel anneciğim.
Oy canım benim. Ama bunları bak sadece 3 gün tutabileceğiz, tamam mı?
Neden?
Ondan sonra gidecek. Hayvanlar evde durmaz annem. Hadi kapatalım şimdi.
Hoşçakalın arkadaşlar. Anneme söyleyeyim bu civcivleri hiçbir yere göndermesin. Lütfen arkadaşlar like atın ve annemi ikna edin. Lütfen arkadaşlar.
Ay ben seni yerim, yerim ben seni. Arkadaşlar bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Hoşçakalın. Seslere bak ya. Biz 3 gün dayanabilecek miyiz bu sese?
Ben 100.000 gün dayanırım.
Sen dayanırsın. <laughs>